Bugün yeni seri gelecek. Yani serinin bir sürü bölümü olacak. Köyü bulmaya çalışacağız bu seride. Köpek balıkları var denizde. Şu anda sabah gördüğünüz gibi bir tane adada yaşamaya çalışacağız. Böyle de kulübemiz var. İçerisinde yaşayacağız biz. Bu da ilk bölümümüz. Şöyle aramaya çalışacağız. Bu sandıklarda da böyle şeyler var. Bunlarla geçineceğiz. Şurada da dişisi var. Şurada da televizyonumuz var. Eski babamdan kalma. Neyse arkadaşlar, bölüme başlayalım. Gördüğünüz gibi gece oluyor. Şimdi biz şu adaya gideceğiz de. İlk önce tüccarda kim var? Hmm, bakalım bir sürü bir sürü. Oy maşallah. Abi hepsini bizim millete olsa. Hayır olmaz. Ne olmaz abi ya? <laughs> Ne olmaz? Bak Bakir Kertenkele otuz biri çağırır. Hayır lan sana. Bir. Ya sabır. Neyse birinci bölüme başladık gördüğünüz gibi. Saat gece oluyor. Çok uğraştık yani seri için. Bayağı bir uğraştık. Şimdi ilk amacımız harita yapmak değil. Normal ağaç kırıp kendimize bot yapacağız ve bu botla her yeri gezeceğiz. Arkadaşlar Mojo Launcher'da oynayabiliriz isterseniz. Onu da oynayabiliriz. Onu da söylemek istedim. İsterseniz tabii. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Siz hangi takımlısınız? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. İlk takipçimiz var biliyorsunuz ki. Hmm. Aa, şunu koymayı unuttuk. Gördüğünüz gibi buzdolabı yapmaya da çalışacağız. Bizim ama iki tane kürek yapmamız gerekiyor. İki kürek.
Şuraya gemi. Gemi. Hmm. Heh. Tekne. Teknemizi yaptık. Bir tekneye bindik. Şimdi adamız böyle. İlk bölümümüzde şu adayı keşfedeceğiz. Şu ada, şu noktayla gösterdiğim ada V I P odası. V I P yani iki arkadaş da girebiliriz. Siz de katılın. Abim de gelecek bu arada belki. İsmi, abimin ismi Minecraft'ta bilmeyen şeyler. Köyü bulduk. Çünkü ama şu ada da V I P. Oraya yaşayamıyoruz. Orayı soyabiliyoruz. Onun için bir tane şey yapmamız gerek. Çalışma masasından balta yapmamız gerek. İki tane çubuğumuz eksik. Hem şuradan sopa. Niye sopa ki? Çubuk değil mi? Şuradan balta yapacağız. Aa, iki tane eksik kalıyor. En azından tahta küreğimiz var. Neyse biz adamıza geri dönelim. Neresi diye? Hatırlayan var mı? Şurası. Woohoo! Koş. Ne koşuyor? Bu arada arkadan bir şeyler gelebilir. Televizyon açık. Şimdi ben kapatıyorum. Kapattım arkadaşlar. Geldik gördüğünüz gibi.
Burada bu mobilya modu. Yani takipçimi de çağırabilirim. Mesela Mustafa ilk takipçimiz. Onu da çağırabilirim isterseniz. Gibi şöyle bir şey. Neyse. Uyuyalım. Uyandık. Gibi. Balta yaparsak köye gidebiliriz. Gibi yanıyor. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım? Birazcık da arkadaşlar takipçilerimin yorumunu okuyalım. Şuradan YouTube'a gireceğim. YouTube'a girdim. Yüz gibi. Şurada bizim YouTube kanalımız. Yürüyen Creeper. Ne oldu lan bana? Buna. Bir önce şöyle Minecraft'ta iki tane komut yorumlarımızı okuyacağım şimdi. Yorumlar on yorum geldi. Oturumum var. Bir de Many Blocks diye kanal var. O kanalın sahibiyim. İstek attım. Neden video gelmiyor? Var mı? İlk abone İlk abone kral. Sürümün ne ben de geleyim. İstek Minecraft İstek attım, kabul et. Mustafa Asta. Sürüm gördüğünüz gibi.
Siz de katılabilirsiniz. Ama paralı. Şimdi niye video gelmiyor'un açıklamasını söylüyorum. Arkadaşlar, biz de insanız yani, çok uğraşıyoruz. Birazcık tatil verememek zorunda değiliz. O yüzden şimdi bu yorum okuyoruz. Kardeşim şimdi bizim diğer YouTuber'lar var, onların emeği var, hepimiz insanız, en azından yorum atıyorum yani yoruluyoruz. Bu arada okumam çok hızlı. Neyse arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp atıyorum. Kendime de attım. Yanıtlayamayanlar, herkes açık aboneler, sorular, neden video gelmiyor, oturum var mı? En yeniler bunlar. Neyse arkadaşlar. Bir sürü modumuz var. Bu kadar çok oyunda oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. G T A bile var. Sizin için hileli Nulls Brawl bile oynarım arkadaşlar. Roblox bile oynarım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar kapanmıyor.